Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar Huggy Wuggy'nin gerçek yüzünü görmüş olduğumuz bir animasyon izleyeceğiz. Evet, Huggy Wuggy'nin gerçek yüzüne bakacağız bugün. Video başlamadan önce daha fazla bu tarz animasyon videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala mutlaka aşağıdan abone olmayı unutmayın. O zaman video başlayalım. Evet arkadaşlar, animasyonumuz başladı. Huggy Wuggy gördüğünüz gibi yine burada. Evet.
What's the matter? Are you scared?
Biriyle konuşuyor. Kim acaba bu ya?
Does my appearance make you want to curl up in a little ball and cry?
Bu biriyle konuşuyor arkadaşlar.
You know, I wasn't always this way.
Kimle konuşuyor acaba? Aa, bir tane kadınla konuşuyor. Kadını yaralamış hem de. Lan Huggy Wuggy ne yaptın sen?
You know, I don't get to meet a lot of new people down here.
Kesin yiyecek kadını.
Let me tell you my whole history. My backstory, if you will.
Yazık ya arkadaşlar, kadını böyle bir yere getirmiş ve ona konuşuyor böyle.
But be warned, you've already seen the ending. And it ain't happy.
Aha.
<laughs>
Bir de gülüyor böyle. Ay, kadını yedi.
It began on a dark and stormy night.
Kadını yedi arkadaşlar bir de. Evet, bu bir doktor arkadaşlar.
That's me, your typical Playtime Co. factory stooge.
Şimdi Huggy Wuggy'nin nasıl ortaya çıktığını izleyeceğiz bu animasyonda.
I had dreams of earning a promotion, maybe starting a family. But that night changed my future forever.
Evet, doktorumuz bu.
This has to work. We're so close.
Masanın üstünde de biri yatıyor. Kim? Tabii ki de Huggy Wuggy. Evet, Huggy Wuggy hastaneye gelmiş ve masanın üstünde yatıyor.
Our snot was in the toilet, and the boys upstairs were willing to try anything to make our products more appealing, more lifelike.
Aha, doktor bir şey indirdi. Aha, Huggy Wuggy elektrik veriyorlar. Kendine geldi Huggy Wuggy.
It's alive!
Canlandırdılar sonunda.
I had been working on a new toy alongside the chief toy maker, a fuzzy little blue monster, but we could never get the specifics just right.
Arkadaşlar bu doktor bence Huggy Wuggy'nin canlanmasından pek mutlu değil.
Wait, something's wrong with the vessel.
Aha lan, Huggy Wuggy canavara dönüştürdü. Siz Huggy Wuggy'yi canavara dönüştürmüşsünüz.
Are you blind? Shut it down! Shut it down!
Hemen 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 orayı, o butonu indir.
I pulled it hard as I could, but the prototype had gone rogue.
Arkadaşlar Huggy Wuggy canavara dönüştü ve doktorlara saldırıyor.
It won't listen to my commands!
I thought the boss was done for.
Evet, doktorlara saldırmaya başladı. Şimdi birazdan doktorları yiyecek.
Then, at the last second...
Patladı.
For a moment, I was too deep in shock to scream.
Aa, Huggy Wuggy'yi patlattılar.
Our secret project had failed, and our whole assembly line was kaput.
Olamaz. Doktorun koluna kesici bir alet geldi.
The boss seemed to think we could bounce back.
<coughs>
Arkadaşlar doktorun koluna bakın.
It's okay. <coughs> This is okay. We have one more prototype vessel. One more shot. As long as we try again, and it doesn't explode. Just think of the money we can make. Real, living toys.
Durum hiç iyi değil arkadaşlar.
Playtime Co. will be back on top.
But I could see it in his eyes. We were finished.
Bakalım bu doktor neler yapacak.
With my arm messed up, I couldn't work the machines anymore. And with the cost of repairs to think about, and the shareholders breathing down our necks, Playtime Co.
Bu doktorun kolu kesildi arkadaşlar ya.
had to cut costs.
Which meant cutting me. So I sat on my couch, ate cold cereal, and waited around for a miracle.
Evet, burası hastane herhalde.
But then, in my darkest hour, I got a visit from the one person who could make me feel worse.
Bu odanın arkasında kim var acaba ya?
I thought he'd come to yell at me, or double fire me, or something like that, if that's even possible.
Mr. Wugsy, we need you back.
Aha, iki tane doktor var şimdi.
Get dressed.
I thought I was out for good.
The situation has changed. We're close to a breakthrough, but we can't complete this new toy without you.
Bence arkadaşlar Huggy Wuggy'yi tekrardan yaratacaklar. Öyle gibime geliyor. Bence Huggy Wuggy'yi tekrardan canlandıracaklar.
I liked the sound of that. I've been a Playtime Co.
Evet, bakın butona basıyorlar yine.
grunt almost all my life. From Igor to the Chief's Dr.
Bastılar. Aha bak bak bak, yeşil sıvılar döküyor.
Frankenstein.
Yeşil bir şeyler yapıyorlar.
This was my chance to step into the limelight. As if that wasn't good enough.
Aha, çöpe attılar Huggy Wuggy, ölen Huggy Wuggy'yi.
We'll even name the toy after you. How's the name Huggy Wuggy sound?
Bence Huggy Wuggy'yi tekrardan canlandıracaklar.
Really?
Ya da tekrardan Huggy Wuggy yapacaklar.
Wow! I'd be honored.
So you're in.
Oh, I was way in. But here's a word of advice for all you kids out there.
Bakalım ne olacak.
Before you sign your life away, always read the fine print.
Aha, anlaştı. Doktorlar anlaştı arkadaşlar.
They had me chained so tight, I could barely breathe, let alone scream.
Şimdi Huggy Wuggy yapma zamanı. Aa! Arkadaşlar kendini
They didn't say where we were going, but I had a pretty good idea.
test olarak kullanıyor. Evet, makinenin içine bu doktor giriyor.
Commencing experiment 1006.
Olamaz. Huggy Wuggy'yi doktoru Huggy Wuggy'ye mi çevirecekler?
They said they'd put me under, but I could feel everything they did.
Olamaz.
I remember one sharp pain, a sudden feeling of weightlessness, and then nothing.
Arkadaşlar doktor Huggy Wuggy'ye dönüşecek kesin. Bakın onun beynini çıkardılar.
The first thing I noticed was my new height. What had happened to me? Then I realized.
Aha.
The good news?
Aha, doktor Huggy Wuggy'ye dönüştü.
Our plan to invent a living, breathing toy had worked. The bad news? It was me.
Olamaz.
I tried everything I could to escape, but that always ended the same way.
Aa arkadaşlar, doktor ona işkence yapıyor.
Down, Huggy Wuggy!
They started showing me images every day, probing my mind, seeing how they could change it.
Evet, o doktor artık Huggy Wuggy'ye dönüştü arkadaşlar.
And I was changing.
Görüyor musunuz? Bakın.
I could feel part of me slipping, and replacing sadness.
Yazık ya, doktor Huggy Wuggy'ye dönüştü ve canavar olmuş. Baksanız arkadaşlar.
I'd tear at my walls for hours, sharpening my claws until they bled.
Aha, bu doktoru var ya kesin öldürecek.
I didn't eat. I didn't sleep. All I could think about was my boss and what I'd do to him if I got the chance.
Aha, kesin bu doktoru var ya öldürecek Huggy Wuggy.
Psst. Hey!
Aha, Poppy.
Who are you?
You don't recognize me?
Poppy geldi arkadaşlar.
I'm basically the face of this company. I'm like Playtime Co's Pikachu.
Kesin Poppy ile buradan kaçacaklar.
Poppy Playtime?
Listen, I know what happened to you. I want to help you get out of here.
Get out?
Yes, escape this place for good.
Aa arkadaşlar bence buradan kaçacaklar.
Let me out! Let me out!
Hold your horses. This vent's way too small for you to fit through. I'll wait for a changing of the guard, then I'll bust you out. <gasps> I gotta go.
Aha biri geliyor, doktor geliyor, doktor geliyor.
Remember, wait for me.
Hadi Huggy Wuggy.
So I did wait.
Arkadaşlar Huggy Wuggy depresyona girmiş, görüyor musunuz?
I waited for hours, long into the night.
Kafayı yemek üzere Huggy Wuggy.
So long, in fact, I began to doubt myself. Had I really seen Poppy in the air vent? Or was she a figment of my tortured brain?
Bence buradan çıkıp doktoru öldürecek.
Waited, and waited, and waited until she came!
Now, let's get this thing off you.
Aa Poppy geldi yine. Aha Huggy Wuggy'nin maskesini çıkardılar.
Come on, we don't have much time.
Kaç kaç kaç. Arkadaşlar şu
There shouldn't be too many guards around, but we still have to be quiet.
an sessizce bakın oradan kaçıyorlar. Aha. Alarm çalıyor.
I tripped the motion sensor!
Alert.
Run! The exit's up ahead!
Experiment 06 out of containment.
Koş lan koş koş koş. Huggy Wuggy koş.
All personnel to prison wing.
Kapı kapanıyor, koş.
Won't make it!
Yes, we will!
Koş, kapı kapanıyor.
Come on, they're coming!
Huggy Wuggy, halt!
Aha. Huggy Wuggy doktoru gördü arkadaşlar. Aha kapı kapandı. Poppy orada kaldı.
Don't make me use this.
Elinde elektroşok var arkadaşlar. Aha Huggy Wuggy elektroşok verdiler. Evet şu an Huggy Wuggy. Oo doktorun kolunu ısırdı. Olamaz. Doktorun kolunu ısırdı. Aha yavaş yavaş her şeyi düşündü arkadaşlar, yavaş yavaş.
You think you've won, huh? Well, I've got news for you. <clears throat>
Baksanıza doktorun kolunu ısırdı.
You're never leaving this place.
Hayır öldürme. Basma.
Total lockdown engaged. Sealing all exterior doors.
Arkadaşlar Huggy Wuggy şimdi patlayacak. Aha bütün kapıların hepsini kapattılar.
There's nothing out there for you, Huggy Wuggy. Stay here.
Huggy Wuggy hiçbir yere kaçamayacak. Bütün kapıları kapattılar.
We can try the conditioning again. Make you nicer, happier.
Aa bence şimdi Huggy Wuggy bunu yiyecek.
There. See?
Bence yiyecek arkadaşlar Huggy Wuggy bunu.
Smiling's not so hard. Kids are gonna love you.
Evet yedi. Doktoru yedi arkadaşlar.
I'm not leaving this place without you.
Huggy Wuggy doktoru yedi.
I'll be safe here until I can find a way to save you.
So
Evet arkadaşlar bir animasyonumuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi Huggy Wuggy'nin nasıl olduğunu, Huggy Wuggy'nin nasıl Huggy Wuggy'ye dönüştüğünü bugün izledik. Daha fazla bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.